Alanında ve son olarak da işte e, iş dünyasında da çeşitli operasyonlar yapılıyordu ve son olarak e, Doğan Holding'in Ankara temsilcisi e, Barbaros Muratoğlu tutuklanmıştı e, FETÖ soruşturması kapsamında ve işte o soruşturmanın devamında da bu sabah erken saatlerde terörle mücadele ekipleri Doğan Holding'in Üsküdar'daki merkez binasına geldi ve e, iddialara göre hukuk servisine yönelik, holdingin hukuk servisine yönelik bir operasyon e, başlatıldı. E, dosyalar incelendi. E, ilerleyen dakikalarda Doğan Holding'den de resmi bir açıklama geldi. E, isterseniz hemen o açıklamadaki bilgileri de paylaşalım. E, Baş Hukuk Müşaviri ErdemTurgutYücel ve eski yöneticilerden Yahya e, Üzdiyen'in ofislerinde arama yapıldığını açıkladı şirket e, holding. Ve dediğimiz gibi e, Ankara temsilcisi Barbaros Muratoğlu'nun tutuklanmasına sebep olan soruşturma kapsamında e, bu e, gözaltıların yapıldığı bilgisi e, verildi. Yine aynı zamanda ev ve ofislerinde arama yapıldığı bilgisi de holding tarafından açıklandı. Ancak e, aramaların sadece bu iki yöneticinin ofislerinde yapıldığı e, bilgisi de yine bu açıklamanın içerisinde mevcut. E, şirket e, holdingin e, bağlı ortaklıkları ve faaliyet e, bağlı ortaklıklarında ve normal faaliyetlerinde herhangi bir aksama olmadığı e, ve devam ettiği yönünde de yine şirket tarafından bir açıklama var. Şu dakikalarda hala e, polis ekipleri, terörle mücadele ekipleri e, aramalarını sürdürüyor. Yine e, savcının da burada olduğu bilgisi var. Dediğimiz gibi daha önce başlatılan ve Ankara'da e, şirketin, holdingin Ankara temsilcisi olan Barbaros Muratoğlu'nun e, tutuklanmasına ilişkin soruşturma kapsamında bu sabah bu aramalar yapılıyor. E, iki yöneticinin e, hukuk müşaviri, baş hukuk müşaviri ErdemTurgutYücel ve eski yöneticilerden Yahya Üzdiyen'in ofislerinde yapılıyor arama. Gözaltına alınan iki isim var ve dediğimiz gibi e, aramalarsa bu iki kişinin ev ve ofislerinde yapılıyor bilgisini verebiliriz.